Evet, şu an an itibarıyla Gümüşhacıköy Belediye Çay Bahçesi'ndeyiz. Ortam güzel, insanlar çaylarını yudumluyor. Mekan güzel. Evet, eski arkadaşlarımızdan Mustafa Aplakoğlu'yla beraberiz. Mustafa'cığım, mesajın var mı bizi izleyenlere?
Herkese hayırlı akşamlar. Ortam gayet güzel gerçekten. Akşamüstü.
Çay kaç lira burada?
Çay 7,5 lira.
Çay 7,5 lira. Ne güzel, evet. Çay da uygun piyasaya göre. Evet. Dostlarımıza buradan selam söylüyoruz. Evet.
Evet.
Bana doğru gel.
Evet Ali abi.
Evet, biz de kısa bir gezinti yapak dedik. Gün itibariyle Hacıköy'e geldik. Şu anda memleketteyiz. Belediyemizin işletmiş olduğu belediye çay bahçesinde. Ortam güzel. Şırıl şırıl su akıyor. Çaylar burada. Yeni mekan açılmış. Cumhuriyet Kafe.
Evet.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Selam veriyoruz.
Bakalım.